Evet. Birazdan pijamalarımızı giyeceğiz. Şümle'nin başına geçeceğiz. Stephen King'in Hayvan Mezarlığı kitabını yorumlayacağız. Mesela biz kalkalım artık. İyi geceler. geceler. Herkese iyi, i̇yi, iyi geceler. İyi geceler. Sen de hemen uyumaya gidiyorum demeyeceksin herhalde. Hadi size iyi geceler. Ben sabah otobüse yetişeceğim diye sabahın köründe kalktım. Ölüyorum uykusuzluktan. İyi geceler canım. İyi geceler. İyi geceler. Ve nihayet kırmızı başlıklı kızla baş başa kalabildim. Restoranda Kusur. <laughs> Teşekkür ederim. Evet. Sağ olun. Sen bunları çantana koyabilir misin? Koyarım tabii de sen sonra... Yok yok sen gerisini söyleme çünkü ben gerisini biliyorum. Hiç hatırlamak istemiyorum. Zaten aklımdan da çıkmıyor. Ee, anlat hadi. İşten de ayrıldın. Nasıl yeni iş bulacaksın? Yardım etmemi ister misin? Ben işimi buldum bile. Nerede buldun? Güreş spor merkezi var ya. Biliyorsun biz hepimiz oraya iyiyiz. Hiç şaşırmadım. Yani üye izlediğime bakma. Toplasan on kere falan bile gitmemişimdir. Ne güzel işte. Aynen böyle devam et. Ha. Ayağımın altında dolaşma diyorsun yani. Yani. Peki sen bu işi nasıl böyle hemen buldun? Vallahi en az sizin kadar bizim de çevremiz var Selim Bey. Hı. Hmm. Annemin bir arkadaşının aracılığı sayesinde buldum. Kim? Orada çalışan biri falan mı? Evet. Orada çalışan biri. Yalnız oraya hep ukala gider. Saçma sapan hareketler yapıp seni sinir edebilirler haberin olsun. Ben alışkınım. Saçma sapan hareket eden insanlara sanırım. Sustum. Bir şey demedim. Hayırlı olsun yine Sağol. Sağ ol. Peki bana olan bu kızgınlığın ne zaman geçer? Kim bilir? Kim bilir? Serra Yıldırım, Selim Kutlusay'ı... Selim ne yapıyorsun? Kalkar mısın? Affetmen için önünde diz çöküyorum. Lütfen özrümü kabul et. Kalk lütfen. Affettim Selim'den demeden kalkmayacağım. Of. of affediyorum. Affediyorum Selimciğim. Affettim Selimciğim. Kalk kalk. Barıştık mı? Barıştık. Ama bir sonraki levela atlamadın. O yüzden abartma. Başka bir arzunuz var mı? Kapatıyoruz. Ee, da. Yok yok çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Tamam. Hmm, çok geç olmuş. Hadi biz de odalarımıza geçelim artık. Hadi kanka. seni bırakmayı hiç istemiyorum. Telefonum benim çantamda kalmış, babaannen aradı da iki kez üst üste, o yüzden getireyim dedim. Geri aramayacak mısın? Yani ara istersen önemli bir şeydir belki. Da senden başka ben Koşuyorum sonu senle aşka Sen. Sarılınca seni bırakmam Yaşıyorum zaten umutla Yazamıyorum ben asla aruzla Ateş ediyor gözler taarruzda kalsak da belki Irak'ta çıkamaz bu adam bir daha bataktan Terk etme beni asla unutmam bakamam bir daha hayat umutla Kanatlarım kırıldı rüzgardan dalgalansın saçın omuzlarımda Ondan geriye saymaya başla benimle bir ömür aşkla yaşlan Aşk. Tutuldum sana aşı baştan koşarak gelirim bak bu yokuştan Sırı. Sen beni evet doğru bu adam serseri Gittiğimiz yerler caddeler şimdilerde Güzelim sersefil Aşk kokan dudakların ihaneti keşke tatmasaydı Yarım kalsaydık daha da iyiydi Keşke yalan olmasaydın Her şeyini anlarım tek bir bakışla Kokunu içime kası ya da nakışla Gözlerini bulurum ben bu ufukta Damlalar süzülür yüzde ufakta doğru bir yanlış ettik. Sevmek de yetmiyormuş bazen.